Bugün sizinle beraber Skibidi Tuvalet en güçlü on karaktere bakacağız. Yani birden başlayıp ona kadar en güçlü karaktere doğru gideceğiz. Bu videoda sadece iyi karakterleri göreceğiz. Dur geçme, diyeceklerim çok önemli. Üzgünüm videonu bölüyorum ama sadece iki saniyeni alacağım. Bildiğin gibi video editliyorum ama hiçbir zaman talep alamıyorum. iki saniye şu like butonuna basar mısın? Zor değil, yaparsın hadi. Çok teşekkür ederim. Şimdi videona geri dönebilirsin. on numarada Lunch Kameraman var. Adını diyememiş olabilirim. Listemizin sonunda olabilir çünkü Lunch Kameraman yani sayacaklarımın arasında en güçsüzleri. Ama e, kamera adamlardan filan daha güçlüler, bunu biliyorum. Çünkü kocaman roket atar tutabiliyorlar, dayanıklılar, birazcık daha iyiler. Bu yüzden listemizin onuncu sırasında yer alıyorlar. dokuz numara Dark Hoparlör Adam. Listemizin dokuzuncu sırasında alma sebebi Lunch kameramanlardan veya normal kameramenlerden daha hızlı ve daha dinamik olma sebebi. Ayrıca ses verme özelliğini de ez geçmemek gerekiyor. sekiz numara T V Girl. T V Girl'lar T V Man'lerden daha güçlü. Ben öyle düşünüyorum. Çünkü bugüne kadar gelen videolarda hep atik ve hep saldırgan gördüm onları. Yani çok aktif oldukları için T V Girl'ları sekizinci numaraya aldım. Şimdi neden yedinci sıraya T V Man'i almadın o zaman diyeceksin. Çünkü T V Man ırkında T V Girl'ı koydum arkadaşlar. Böylesi mantıklı geldi. İleri derece hipnoz yetenekleriyle düşmanlarını yenebiliyorlar. Ve kafaları uçabildikleri için Skibidi tuvaletlerin kafalarının içine girebiliyorlar. Ayrıca ışınlanma yeteneğine de sahipler. Listemizin yedinci sırasında Upgrade'li Plunger Tuvalet. Bu arkadaş acayip ötesi ışık hızına ulaşabiliyor, hem de saniyeler içinde. Çok ama çok hızlı olduğu için listemizin yedinci sırasını hak ettiğini düşünüyorum. Yani ben yanlış söylüyorsam yorumlarda düzeltebilirsiniz. Çok çok hakim değilim bu konulara. Listemizin altıncı sırasında Lunch T V Man. Lunch T V Man normal T V Man'lere nazaran daha güçlü, daha büyük ve daha fazla televizyon var. Ve bu yüzden listemizin altıncı sırasında yer alıyor. Sonuçta daha büyük. Numara beş. Lazerli Lunch Kameraman. Lazerli Lunch Kameraman'ı seçme sebebim arkadaşlar, seri bir ışık göndererek büyük küçük ayırt etmeden, tabi zırhlılar hariç, hepsinin içinden geçebiliyor. Bu yüzden listemizin beşinci sırasında. Listemizin dördüncü sırasına geçelim.
Arkadaşlar, listemizin dördüncü sırasını ben sizin belirlemenizi istiyorum. Yorumlara şu an dördüncü sırada ne olmalı hemen yazmanız gerekiyor. Ve yazdığınız karakter en çok kimin yorumu like alırsa o yorumu sabitleyeceğim. Ve kalp atacağım. Aslında bütün e, karakterlere kalp atacağım. Şimdi gelelim ilk üçe. Yani o büyük güçlülere geçelim. Listemizin burasına kadar izlediyseniz bir like'ınızı da alırım ve dediğim gibi yorumlara yazın karakterinizi. Listemizin üçüncü sırasında herkesin bildiği o bomba isim. O tek parmağıyla bir sürü tuvaleti yok eden ve etrafa yargı dağıtan kişi. O Titan Kameraman. Herkesin bildiği gibi listemizin üçüncü sırasında Titan Kameraman yer alıyor. T V kafalı adamların içinde en büyük olan ve en kuvvetli olan o. Bu yüzden listemizin üçüncü sırasında yer alıyor. Şimdi gelelim listemizin deli manyak fişeği. Listemizin kuvvetlisi, listemizin güçlüsü. İki numara olmasına rağmen biraz daha güçlü olsa evreni yok edecek gibi hisseden adam. Ya da neyse o işte. Listemizin ikinci sırasında Titan Hoparlör Adam. Titan Hoparlör Adam o kadar güçlü ki binlerce tuvaleti tek başına, sadece birazcık T V Man'den güç de aldı tabi. Enerjiyi de yok edebilir. Bu kadar güçlü olmasından dolayı ve o videoyu biliyorsunuz. O videodan sonra benim bütün bakış açım değişti. Ve bu yüzden listemizin ikinci sırasında Titan Hoparlör Adam var. Şimdi yavaş yavaş videomuzun sonuna geliyor. Ama sona gelmeden önce bir adamımız daha var. Bu adamı herkes tanıyor, herkes biliyor. Bu adam o kadar güçlü ki yani birazcık güç verse evreni yok eder. Yani o kadar da değil ama olsun. Biraz inansa yapar yani. Arkadaşlar, birazcık ipucu vereceğim. Bu adamın kafasında televizyon var. Ya hepiniz şaşırdınız değil mi? Ve listemizin son sırasındaki kişi tam tahmin ettiğiniz gibi T V Man. T V Man derken büyük olandan bahsetmiyorum, küçük olandan bahsediyorum. Bu sıralamayı ben yapmadım arkadaşlar. Şu an resmini koydum. Resimden birazcık bile saptıysam beni aydınlatın arkadaşlar. Ve dediğim gibi dördüncü karakteri koymayı da unutma. Hadi görüşürüz.